Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Enerjisa ile devam edelim. Enerjisa şirketimiz tarafında ise teknik olarak yukarı yönlü eğilimler devam etmekte ve hiçbir bozulma olmadan yükselişler sürüyor. Şirket tarafında herhangi bir şekilde momentum kaybı bile yok. Borsa İstanbul'da yaklaşık olarak 22 Eylül'den beri 11.600 puanlamasından beri düşüyoruz. Endeks gördüğünüz gibi 10.700'lere kadar indi. Bu süreçte ise Enerjisa yükseliş yönlü eğilimlerine kaldığı yerden devam etti. 22 Eylül'den beri 75'li seviyelerden 83'lü seviyelere kadar yükselmeyi başardı. Hala gayet güçlü ve gayet güzel gözükmeye devam ediyor. Buradaki kanal bölgesi biliyorsunuz ki kırıldığından beri 65, şurası 65, 70 aralığı. Bu rakamı konuştuğumuzdan beri burayı kırarsak gideceğiz. Tahtanın önü yönü açılacak, beklenen enerjisi hareketi gelecek. Çünkü biz bugüne kadarki dönemde bir türlü burayı kıramadık, bu noktanın dışına atamadık, çıkamadık. Çıkınca hareket başlayacaktır diye ifade ettik değil mi? Yaklaşık tam bir yıl bekledik ve bir yılın sonucunda kırdık geçtik. İşte karşınızda burayı kırmış geçmiş, tahtanın önünü yönünü yukarı yönünü açmış. Yani gördüğünüz gibi hala trendlerimiz devam ediyor. Bu iki, yani 67-70'lerin üzerindeyiz. Şurası bakın 65-67. Bunlar hala devam etmekte. Bu bir. İkincisi trend desteğimiz devam ediyor. Bakın 1, 2, 3 görüyor musunuz? Yükselişler sürüyor. Hala 50 günlük harekette ortalama bu trendi destekliyor ki bu rakam 73 lira 50 kuruşa denk geliyor. Hala bu da devam etmekte. Herhangi bir sorun görmüyoruz. Bu iki. 73.50 fiyatlamasının üstünde kapatıp kaldığımız müddetçe aynı zamanda şirketimiz tarafında 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamasını takip ederek trendlerin aslında teyidini almış oluyoruz. Onlar da hala gayet güzel devam ediyor. Güç hani var mı bakıyoruz sorun, bak Borsa İstanbul 22 Eylül'den beri düşüyor diyoruz.
Bu süreçte Enerjisa 75'ten 82'ye doğru yükseldi diye anlatıyoruz. Peki bu süreçte bir güç kaybı var mı? Onun da olmadığını görüyoruz. Güç kaybı da yok. Güzel. Hala 60'lı puanlarda, yani hala aslında trend bazlı eğilimini sürdürüyor anlamına geliyor bu da. Yani dikkat çeken herhangi bir sorun yok. Momentum kaybı var mı diye sorarsanız eğer, yani momentum kaybı nedir? Ben yükseliş yönü eğilimi durdurdum. Şu an için hedefleri değil de düzeltme isteyebilirim demek. 77-79 o da yok. Onların da şirket üzerinde hem 77-79 ana bandının momentum noktasının hem 73-500 trend desteğinin hem de 65-68 majör uzun vadeli 1,5 yıllık desteğimizin hepsinin üzerinde. Bunun üstüne kapatıp kaldıkça bozulmaz. Bunun altına indikçe zayıflamaz. Bunun üstüne kapattıkça da momentum kaybetmez diyerek yükselişlerin devamlılığını bekleyeceğimizi vurguluyoruz. Bu da 84-385, 88-390'a kadar tahtanın önünün yönünün yukarı yönlü açık olduğunu göstergesidir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.